Evet arkadaşlar, günaydın.
Günaydın.
Bir geceye atlattınız. Herkes tebrik ederim.
Inga.
Evet, herkes sıraya geçsin, yemeğinizi dağıtacağım.
Yapıldı bu.
Evet, herkes yemeğini yedi mi? Herkes yemeğini yedi mi?
Evet.
Evet.
Oyna hadi oyna.
Evet, sıradaki oyun için gidebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sıradaki oyuna hoş geldiniz. Bu oyundaki amacınız sırayla Oyuna başlattığımda sırayla tuşlara basıp doğru olan tuşu bulmanız ve bölümleri geçmeniz.
Vurma.
Öldüğünüzde sadece tuşa basan kişi ölüyor ama tuşu bulduğunuzda herkes geçiyor. Efendim?
Numaramız var mı? Ya,
Hayır. İsteyen gönüllü olan, isteyen istediği gibi Oyununuz başlasın.
Ben gönüllüyüm.
Ben gönüllüyüm.
Ben gönüllüyüm. Ben. Tamam Gihun geç.
Basın o zaman. Evet, basabilirsiniz.
O piti piti yeşil.
Basın.
Aha. Ben daha gönüllü değilim.
Şimdi-
Tamam, ben gönüllüyüm.
Aha.
Mavi.
Mavi mavi. Öldü.
Aa öldü.
Ah
Aga ya.
Aa para geldi.
Oha. Demir
Harita geldi oha.
Para.
Para.
Harita geliyor.
<laughs> Para.
Ha.
Aa bu benim 200 lira değil.
Maaşımın faizine bile yetmez.
Uyuyun. Beyler uyuyun uyuyun uyuyun.
Ya hadi hadi.
Bir dakika Yekap. Bir arka odaya gelsene mi?
Aa yakap.
Oha.
Oha oha.
Abi o ne
Hunter kayıttasın Hunter.
Hayır bir dakika. Hayır bir dakika.
Adam 4K yakalandı.
Hunter kayıtta 4K yakalandın Hunter.
Arka odaya gelsene.
Hunter iki kişi kayıt alıyor.
Anlamda dememiştim ya.
Galaktik Panther.
Yakap kırmızı alamıyor mu?
Benimle gel.
Teşekkürler, ben almayayım.
Murphy. Murphy. Murphy.
Morfin ne?
Lexi kim arkadaşlar?
Benimle gel.
Lexi kim?
Lexi.
Sangwu.
Lexi hangi?
Eğer sıradaki oyunu söylersen sana süt veririm.
Yok.
Ne oluyor lan arkada?
Ben sade süt içemiyorum.
Kavga ediyor.
Aydınız arkadaşlar. Gününüz nasıl geçti?
Yemek- Abi o ne?
Geceniz nasıl
Abi o ne?
Çok güzel.
Evet.
Bir dakika, bir şey soracağım. O neydi?
Yemek sırası, sıranıza geçin. Sıranıza geçin.
Ben ikinci
Herkes- Düzgünce sıraya geçsin.
Aynak yapma Galaktik Panther.
Aranızda aralıklar olsun. Önümde sıraya geçin bak. Şöyle yan yana sıraya geçin önümde.
Aralıklar olsun.
Kardeşim midye mi veriyorsun bize?
Oğlum en düzgün sıra olan benim, bu ne ya?
Kardeşim.
Abi
Onlar da dur. Heh. Al kardeşim.
Kardeşim sıradan doğru.
Aa, midye veriyor.
Buyur.
Ya oğlum.
Aa, portakal suyu.
Galaktik Panther var mı?
Abi ona ver o zaman. Bana geldi kardeşim, ne yapıyorsun?
Sıradaki oyunu biliyor musun?
Allah Allah, önünde üstünde dur sen.
Gider misin? Gider Beni rahatsız ediyor.
Aa, portakal suyu.
Frontman beni rahatsız ediyor.
Diyorsun ne ya?
Abi bir şey söyleyeyim mi? Yarım açlık veriyor bu sadece.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Abi bu sadece yarım açlık veriyor. Abi.
Sorduk mu?
Sorduk. Tamam abi anladım.
Diğer oyuna diyeceksin.
Hem fakiriz hem de yemek beğenmiyoruz değil mi?
Eğer bana sıradaki oyunu söylersen sana portakal suyu, mantar güveci ve süt veririm.
Yok artık.
Sıradaki
Şeker eritiyorlardı.
Ya sen salak mısın? Sıradaki oyunu sadece ben biliyorum.
Ne oluyor lan?
Oğlum biri öldü.
Ne oluyor lan?
Kimi vurdular ya?
Allah.
Abi sana mı vurdular?
İyi istiyorum.
Mete.
Herkes önüme geçsin, duyuru yapacağım. Herkes geçsin.
Merhaba. Ben bu oyunu daha önce oynadım.
Evet arkadaşlar. Herkes sıradaki oyuna gidebilir. Buyurun.
Ya.
Bizi bir göstersen mi sıradaki oyunu biz bir...
Ya.
Oğlum kapatma kapatma.
Ya kapıyı aç.
Bize ne zaman Adana dürüm vereceksiniz? Merhaba.
Aç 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 kapıyı aç kapıyı aç.
Bize ne zaman Adana dürüm vereceksiniz?
Evet, sıradaki oyunumuz bir tane ebe olacak ve o ebe geri kalan herkesi bulup öldürmeye çalışacak.
Hayır abi.
Eğer ebe hiç kimseyi öldüremezse ebe kendisi ölecek. Ama eğer ebe birisini öldürebilirse oyunu geçeceksiniz. Evet, ebeyi seçiyorum arkadaşlar. Ebe Sengwu. Sengwu kim? He, Sengwu. Sen kimsin bilmiyorum ama al.
Aa, Sangwo.
Göresin.
Ya onu seçmeyin ya.
3 2 1 dediğimde oyun başlıyor arkadaşlar.
Onu bir al. Aga bunu bir al saklanalım sonra gelsin.
3, 2, 1. Başla.
Oğlum inşallah beni bulmaz la.
Sakin ol.
Orada birisini gördüm.
Ya.
Bitti mi oyun?
Öldüm ben.
Hayır bitmedi. Devam ediyor. 3 dakika süreniz var arkadaşlar.
Biz kaçabiliyoruz mu bu evden?
Evet. Kaçabiliyorsunuz.
Geliyor. Geliyor. Kanka seviyor gelme.
Aa, beni öldürme. Dur beni öldürme, ben gülüyorum. Bak ben senin arkadaşınım, dur. Heh. Sanki bu arkadaşını öldürme beni.
Ay, oğlum Kanka Bey'i öldürüyorsun. Aa.
Evet son bölümler öldürüyor.
Aha.
Murphy kim bu arada? Murphy kim? Sen kim? Anlıyorum.
Ekmek var lan. Oha ekmek var.
Anlıyorum.
Beleş yemek.
Nerede lan bu adam?
Dur Sangwu yapma dur. Dur ben senin arkadaşınım.
Oyun bitti arkadaşlar. Oyun bitti. Oyun
Çok kolaydı. Çok kolaydı. Çok kolaydı. Arkadaşlar biz suyun altındaydık bu arada.
<laughs>
Suyun altındaydık bu arada.
Aa yine gitti. Ben yattım arkadaşlar.
Aa gece oldu.
Kanka
İyi geceler.
Gece oldu.
saldırıyor bana ya. Abi bana saldırıyor ya.
Abi oyunu bilmiyoruz.
Ya sakin ol.
Yatın uyuyun. Arkadaşlar oyunu bilmiyoruz.
Alo.
Bir uyuyalım önce. Oyunu bilelim sonra bakarız zaten.
Beyler oğlum bir dakika. Ay, kanka bana saldırıyor ya.
Aga oyunu
Beni
Cihan.
bilmiyoruz.
dinleyin.
Yatın uyuyun.
Beni dinleyin.
Yatın uyuyun. Oyunu bilmiyoruz.
Dur dur. Dur oyunu bilmiyoruz, uyu uyu.
Kanka saldırıyor bana, görmüyor musun? Alo
Aga
Kanka
iki kalbim kaldı, dur.
vurmasanıza. Aga vurmayın vurmayın.
kanka uyu uyu. Vuramıyor.
Aga vurmayın.
Uyurken vuramıyor.
Aga oyunu bilmiyoruz. Vurmayın. Aga aga.
Uyurken vuramıyor.
Yat uyu aynen yat uyu. En mantıklı seçenek.
Ha.
Hunter.
Şansa kurtuldu.
Hunter.
Aha sabah oldu.
Sabah oldu, saldıramıyor. Saldıramıyor şu an, sabah oldu.
Saldıramıyor. Yiyorsa saldır la.
Sen görürsün, sen görürsün.
Yiyorsa saldır.
O nasıl bir şey oğlum? Yiyorsa saldır diye.